Tükenip gidiyor ömür dediğin, yolda kalan da bir, yürüyen de bir, harcanıp gidiyor ömür dediğin.
İsmim Bilal Karakaş. 1980 Alaca doğumluyum. Çorum Alaca. Yaşım şu an 43. Gazi Hastanesi'nde çalıştım. Gazi Hastanesi'nde 20 yıla yakın çalıştım. Oradan malulen emekli oldum. Ve sonra memleketim Alaca'ya geldim. Alaca'da bu babamın eski evini aldım, tadilat ettirdim. Ve burada şu an ikamet ediyorum. Bazı sağlık sorunlarım vardı. Ondan dolayı da böyle bir evliliğim olmadı. Nasip kısmet olursa tekrar öyle bir şey nasip olursa tekrar düşünüyorum evlenmeyi. Ben 43 yaşına kadar yalnız yaşadım. Zor. Gerçekten zor. Hastanede çalıştığım için oradan biraz tabii yalnızlığı pek şey yapamadım ama hani tabii buraya geldim. Burada yaşıyorum. Ona alıştım. Daha doğrusu şu an halimden memnunum. Hayatımdan memnunum ama zorlukları da var yalnızlığın. Ama şu an gerçekten iyiyim. İnşallah olursa kısmet olur. Yani şu anda hayatımdan da memnunum. Öyle işte kendime ufak tefek hobiler buldum.
Evet.
Onlarla uğraşıyorum. Bahçemle uğraşıyorum. Öyle yalnız bir hayat götürüyoruz. Küçüklüğümden beri motor kullanıyorum. O yüzden de gezmeyi seviyorum. Arkadaşlarım da var. Ankara, Bursa öyle gidiyorum, geziyorum. Sonra geri geliyorum. Motor şu an benim aşkım gibi bir şey.
Evet.
Sonra işte çarşıya arkadaşların yanına gidip geri geliyorum. Bahçemle uğraşıyorum. Öyle. Abilerim var, ablam var. Arada onlar geliyor, onlarla şey yapıyoruz. Aslında çok da yalnız değilim yani.
Evet.
Onlarla iç içeyiz işte. Bu işte burada toplanıyoruz bu evde.
Orada yiyoruz, içiyoruz, eğleniyoruz. Yani motorla geziyorum. Ben oraya gidiyorum, onlar buraya geliyor. Böyle bir hayat gidiyor. Yani çok da şey yapmıyorum, hani çok sıkılmıyorum ama tabii aile olsa daha iyi olur. Keşke daha önce Alaca dışında büyük bir şehire gitseydim. Orada olsaydım, memur olsaydım. Onu yapamadım. Ona üzülüyorum. Tabii daha doğrusu keşke de daha önce de evlenseydim. Böyle bir keşkelerim oldu. Onun dışında çok da böyle bir keşkelerim olmadı. Kulaklarımın ağır duyması. Bu yüzden askere gidememek, askere gidemedim, rapor verdiler. Tabii zorluklarını çektim, sıkıntısını yaşadım. Hani insan oradan geliyor bir şey söylüyor, anlamıyorum. Tekrar soruyorum, adam sinirleniyor, bir daha niye soruyorsun diye. Böyle sıkıntıları yaşadım. Ama kendimle de barışım. Yani çok bir şey yapmadım. Hani kafama takmadım.
Yüreğin ürperir kapı çalınsa, esmeyen yelinde hile sezerler. Künyeler kazınır demir sandıkta, tükenip gidiyor ömür dediğin. Künyeler kazınır demir sandıkta, tükenip gidiyor.